Selamlar hepinize. Bugün uzun süredir beklediğiniz, benim de uzun süredir yapmak istediğim bir tier liste yeniden sizlerle birlikteyim. Cips tier listi var bugün ama çikolata tier listinden biraz daha küçük yapmaya karar verdim. Çünkü baktım ki ben o kadar da fazla markada fazla çeşitli cips denememişim. Bunlar tabii hepsi son bir yıl içerisinde tadına baktıklarım değil. Bir kısmını yıllar öncesinden yemiştim. Ama aklımda kalanlardan düzenlemeye, devam etmeye çalışacağım. Cheetos'larımız var, Doritos var, Ruffles var, Lay's var. Bazı başka marketlerde değişik markalar da var ama ben onları test etmediğim için bir şey söyleyemiyorum onlar hakkında. Bir de Doğuş grubunun sadece iki cipsini aldım. Cipso ve Kritos'u aldım ama bunların başka çeşitleri de var. Ben onları yememiştim. Tabii onlar işte Chips Master markası altında ya onlar da aslında bu Cipso'nun yan ürünleri gibi düşünebilirsiniz. En azından markası öyleydi önceden, bilmiyorum değişmediyse. Chips Master markası altında başka şeyler de üretiyorlar. Onları da listeye almadım. Ama onlar hakkında da konuşacağım. Hatta onlarla başlayalım. İlk olarak Cipso ile başlayalım. Bence Cipso'nun klasik olanı. Dokusu, çıtırlığı falan çok iyi bence. Tek bir problemi var. Bence biraz fazla tuzlu. O yüzden onu çok tuzlu kategorisine göndereceğim. Onların işte o alternatifi dediğim o yan ürünleri gibi olan o Chips Master'larda da aynı problem var. Tuzlu abi ya, bayağı tuzlu yani. Sorun şu. Ya bilmiyorum nasıl bunu bu şekilde piyasaya çıkarmışlar ama o tuzluluk oranını azaltsalar muhtemelen piyasada gelecek cips. Yani burada onunla işte burada şu anda Cipso'yla dövüşmesi gereken onun rakibi olan Cipso yerli markası, diğeri yabancı olan Ruffles var. Onun rakibi var. Yani ve şu tuz problemi olmasa tokatlar geçer. Yani asla şansı olmaz karşısına Ruffles'ın. Ama bu tuz problemi yüzünden ne yazık ki şansı oluyor onun rakiplerinin. Aynı şey işte o Chips Master'ın ürünlerinde de geçerli. Onların da sadece bir tane kabuklu patatesten yapılmış bir cipsi var. O da kabuklu olduğu için herhalde tuzun bir miktarı neymiş ki o o kadar tuzlu gelmiyor. Ama aynı problem orada da devam ediyor. Kritos, o da onların tuz problemi yaşayan cipslerinden bir tanesi ama aroması falan benim o kadar hoşuma gidiyor ki ve o üç boyutlu şekli, o üçgen bir şekli vardır onun, koni gibi. Koni şekli. Bence çok büyük bir fark yaratmış. Çok güzel bir inovasyon ve yediğinizde o dolu doluluğu hissediyorsunuz. Ama tuzluluktan dolayı sadece biraz yesen yetere gönderebiliyorum bunu. Ne yazık ki. Cheetos'un fıstıklısı benim en sevdiklerimden bir tanesidir. En son ne zaman yedim hatırlamıyorum ama herhalde tadı bozulmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü yani hem o pofuduk hali hem de yer fıstığının aroması benim çok hoşuma gidiyordu. O yüzden onu kesinlikle tekrar tekrar yenilebilire gönderebilirim. Yani küçüklüğümde de daha çok tercih ettiğim, sevdiğim cipslerden bir tanesi de. Herhalde şu anda bulsam gene yerim yani.
Cheetos'un peynirlisi, o da bir klasiktir. O da fıstıklısı gibidir. Bazı insanlar tabii fıstıklısını tercih eder. Bazıları peynirlisini tercih eder. Ben fıstıklısı beni daha az bayıyor. O yüzden fıstıklısını bir tık belki tercih edebilirim ama bence en doğru formüllerden bir tanesi. Yani o kabarık yapı, o ısırdığınızda kırılma yerine dağılma hissi bence daha büyük bir, daha güzel bir etken. Benim daha çok hoşuma gidiyor cipsler içerisinde. Böyle pek fazla cips yok. Bu tarzda çok şey üretmiyorlar ama ya çok büyük bir klasiktir. Yıllardır da tutar. Cheese Puffs diye geçer hatta. Yabancıların dizilerine falan görmüşsünüzdür. Cheese Puffs derler ona. Çok da başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Doritos acılı yemem. Leş, çöp. 6-7 sene önce yedim. Bu kadar kötü bir cips olamaz ya. Diyorum ama listede daha kötüsü var. Çok kötü ya. Yani bak şimdi acı seversin anlayabilirim. Ben acı öyle aşırı seven biri değilim ama hafif acı hoşuma gider benim, tamam mı? Bu acı da değil, tadı da yok. Yani neydi belirsiz saçma sapan bir şey. Doritos'un peynirlisi, nachosu biraz yesen yetere göndereceğim onu. Neden biraz yesem yetere göndereceğim? Çünkü bir noktada bir kere zaten eliniz ayağınız çok kirleniyor bunu yerken. Yani ayağınız dediğime bakmayın. Ayağınızla yemeyin tabii de. Eliniz falan çok kirleniyor. Bir noktadan sonra işte o parmakta kalan kalıntıları yalamaya başlıyorsunuz. Sonra ıslandığı zaman parmak uçlarınız daha da hamur oluyor falan. Rezalet çıkıyor. O yüzden 2-3 tane yiyin yeter. İkincisi bence mesela bunun da bu mısır cipsi, patates cipsi değil tabii Doritos. Mısır cipsi herhalde benim daha çok tercih ettiğim bir şey ki genel olarak mısır cipsleri, çünkü Kritos da onlardan bir tanesiydi. Genel olarak mısır cipslerinin dokusunu mesela patates cipsleri çıtırtıdan, yani çıtır olmasıyla kıyaslanabilir belki. Mısır cipslerinde çıtırlıktan ziyade kıtırlık aranır. Bunların ikisinin arasında fark vardır. İsteyenler araştırabilirler. Ben herhalde kıtır tarafını tercih ediyorum ki biraz onu Kritos'un yanına gönderdim. Doritos'un baharatlı olanı, yeşil olanı. Ben bunun tadını çok sevmiyorum. Baharat dengesi biraz fazla tuzlu hissettiriyor bana. Bilmiyorum tabii, belki gerçek oranda daha fazla tuzlu olmayabilir ama bana tuzlu hissettiriyor. O yüzden tadını çok sevmiyorum. Çok da yemem. Çok tuzlu mu? Bence değil. Yani herkes için çok tuzlu olduğunu düşünmüyorum ama benim çok hoşuma giden bir şey değil. Yani bir iki tane belki tadımlık gelirse önüme yiyebilirim, o kadar. Doritos Turka. Turka mıydı? Turko muydu? Neydi? Bu haşhaşlı domatesli, bu bayağı başarılı bir ürün. Bu bizim yerel ürünümüz. Yani Türkiye için üretilmiş ürünlerden bir tanesi. Globalde var mı bu Doritos bilmiyorum ama bunu globale koysalar kesin satar yani. Çok başarılı ürün.
Yani bayağı şey hissiyatı veriyor size. Evde yapılmamış olmasına rağmen, paketli bir ürün olmasına rağmen sanki evde yapılmış bir ürün hissiyatı veriyor. Sanki özel olarak siz mutfağınızda hazırlamışsınız hissiyatı veriyor tad olarak. Ben o yüzden çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum var mı? Yurt dışında yaşayan takipçi falan varsa bir bakın. Varsa belki Almanya'da vardır. Orada çok Türk olduğu için ama başka bir yerlerde varsa infosunu verin bana. Bu veya bunu tutar, kesin tutar bu. Çok çok başarılı bir ürün bu. Çerezza Sinema. Bunu özellikle aldım. Ben çünkü bunu yaklaşık bir iki sene önce yedim. Ve şunu söyleyebilirim. Bu benim çocukluğumda, yani çocukluğum derken böyle 8-9 yaşındayken bu Cheetos'tu. Cheetos'un böyle bir çeşidi vardı. Bunu hafızası kuvvetli olan arkadaşlar hatırlayacaklardır. Adım gibi eminim. Kesin birileri hatırlayacaktır. Bunun problemi tadının, yani verdiği aromanın onun soğanlımsı bir aroması var. Tam soğanlı mı bilmiyorum ama soğanlımsı bir tat geliyor ona. O bir noktada bayıyor. Zaten o yüzden bence başta Cheetos olarak çıkmıştı bu. Çünkü Cheetos'un paketleri daha küçük. Daha küçük ebatlarda yediğiniz zaman baymıyorsunuz. O yüzden onu biraz yesen göndereceğim ama bunu kesin hatırlayanlar vardır. Adım gibi eminim. Bunu Cheetos olduğu dönemi hatırlayanlar vardır. Varsa bana yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bakayım akranlarım kimlermiş. Panchos. Bu sadece Migros'ta olan bir cips. Başka bir yerde satıldığını görmedim ben. Acayip başarılı bir ürün. Net bir benim için. Ne yağ hissediyoruz. Bak yediğinizde parmağınızda yağ bırakmayan bir cips. Hiç bırakmıyor da. Patates cips bu arada. Hiç yağ bırakmıyor. Ne bir ekstra tuzu var, ne bir tatsızlığı var. Standart klasik patates cipsi arayan biriniz varsa kesinlikle bunu yiyin. Bak net söylüyorum. Ki gramaj olarak falan da diğerlerinden çok daha ekonomik oluyor. Onu da söyleyeyim. Çok efektif. Bir torbadan, bir kağıttan iki poşet çıkıyor falan. Eski tip kağıdın içindeki cipslerden gibi düşünebilirsiniz. Çok çok başarılı bir ürün. Zaten bir tek bunu üretiyorlar. Nevşehir'de mi Niğde'de mi ne bir yerde yapıyorlarmış. Nevşehir'de galiba. Çok başarılı ürün, tavsiye ederim. Lay's baharatlı. Ben bunun tadını çok sevmiyorum. Fazla tuzlu gelen cipslerden bir tanesi değil. Bunu bayağı bir yıllar önce yemiştim. Belki tuz oranını değiştirmiş olabilirler yıllar içerisinde ama bana onun içindeki baharat tadı çok iyi gelmiyor. Yani bu kadar baharat miktarı sanki o kadar ince bir cips, o cips kaldıramıyor gibi geliyor bana o kadar baharat miktarı. Belki baharat miktarını azaltsalar, hafif baharatlı bir hale getirseler daha iyi olabilir ki YouTube'da sanırım, YouTube'da bir videoda görmüştüm galiba. Bunun daha az baharatlı versiyonu var. Bizde yok. Yurt dışında var ama az baharatlı versiyonu var. Lay's fırından haşhaşlı. Doritos Turco o kadar tuttu ki bence o haşhaş domates tadı. Bunu Lay's fırındana da gönderdiler ama olmamış. Olmamış yani. Çünkü bu bundan farklı bir malzemeden yapılıyor. Bu kaldırmış, bu kaldıramamış. Aslında bu fırından konsepti güzel çünkü yağ oranını bayağı bir azaltmış durumdalar ve çok yağlı olmadığı zaman bence daha lezzetli oluyor cipsler.
Ki benim o sevdiğim kıtırlık noktasına da biraz daha yaklaştırıyor ama bu olmamış abi. Fırından yoğurtlu. Bu güzel bak. Bunu yukarılara koyabilirim. Tekrar tekrar yenilebilire de koyabilirim aslında. Hatta ya şöyle bir durum var. Taneleri büyük olduğu için bunun taneleri biraz iri. Diğer cipslere kıyasla ve dolu dolu. Yani fırında pişmiş mantığıyla yapıldığı için, bilmiyorum tabii nerede pişiriyorlar ama biraz daha kalın ve etli olduğu için bayma ihtimaliniz var. Yani bir paketi yemeniz bence zor. Çünkü efor sarf ederek yiyorsunuz. Yani diğer mesela atıyorum işte şu Fanchos mesela attınız ağzınıza hemen paramparça oluyor zaten ağzınızda. Lay's fırından öyle olmuyor. O yüzden biraz bayma ihtimali var. O yüzden tekrar tekrar yenebilire göndermeyeceğim. Lay's klasik, bana bu da çok tuzlu geliyor. Yani cips o kadar tuzlu mu emin değilim ama Panchos'la yapı olarak aynılar. Yani tip, konsept ince, sade patates cipsi klasmanına baktığım zaman ben her gün Panchos'u Lay's'e tercih ederim. O kadar diyeyim yani. Lay's'in normal halinin yoğurtlusu. Yoğurtlu ve mevsim yeşillikli diye geçiyor. Bunun da mesela tuz problemi var. Çok tuzlu olduğundan dolayı ben bunun fırından versiyonunu tercih ediyorum. Ama bunun tadı güzel. Yani az yerseniz tuz sizi baymayacak bir noktaya, tuz seviyenizi çok yükseltmeyecek noktaya gelirseniz tadı güzel, aromasını beğeniyorum. Pringles Barbecue. Felaket kötü bir cips. Bu listenin açık ara en kötü cipsi. Yani bir kere aldım denemek için. Kaç sene geçtiğini hatırlamıyorum bile üzerinden. O kadar diyeyim yani size. Feci kötü ya. Feci kötü, o kadar diyeyim ya. Felaket, rezalet ya. Bunu kim niye seviyor ben anlamadım yani. O kadar diyeyim. Pringles Tortilla. Pringles'ın tortilla versiyonları var. Normalde Pringles birkaç malzemenin hamur haline getirilip, yani normal bir patates cipsi veya normal bir mısır cipsi değil. Mısır, patates, işte nişasta, bazı malzemeler bir hamur haline getiriliyor. Sonra bir kalıba dökülüyor. O kalıptan çıkıyor. O yüzden hepsi öyle nizami Pringles'ın. Şeylerde falan, belgesellerde falan nasıl yapılır falan diye belgeseller var. YouTube'da bulabilirsiniz muhtemelen. Onlarda görebilirsiniz nasıl bir üretim süreci. Bu tortilla versiyonu, bu daha mısır odaklı olan versiyonu ve ekşi kremalı. Tadı biraz garip gelmesine rağmen, kokusu biraz garip gelmesine rağmen bence bunda acayip bir bağımlılık yapıcılık var. Yani benim bütün bu cipsler içerisinde dibini gördüğüm tek cips. Yani Panchos dahil bu arada, o kadar diyeyim size. Bir gariplik var. Neredeyse hiç yağ hissetmiyorsunuz. Sanki hiç yağda pişmemiş gibi bu. Farklı bir mod yani. Dibini gördüğüm tek cips ilginç bir şekilde, o yüzden onu en tepeye göndereceğim. Aynı tortilla versiyonunu, tortilla'nın paprika versiyonu mesela bence çok başarısız kalmış onun yanında. Bir kere tuzluluk problemi var.
Bayma problemi var. Belki de o baharat kısmı bu konseptteki yani tortilla konseptindeki bir cipse uymuyordur. O yüzden onun tadını sevmiyorum'a göndereceğim. Tuz konusunda belki siz benimle aynı düşünmüyor olabilirsiniz diye tadını sevmiyorum'a gönderdim. Pringles'ın paprikası bence biraz yesen yetere gider. Neden? Biraz acı çünkü. Ama hafif acı. Hani o Doritos'ta biraz acı sevenler demiştim ya, işte o biraz acı sevenler bunu yiyebilirler. Ama çok da ağam şam oh ne güzel oh Pringles paprika ver biraz daha yiyeyim falan modunda gitmiyor. Akıcı bir cips değil bence. Aynı şey Pringles'ın kremalı olanında da geçiyor. Kremalı değil pardon, bu peynirli olan. Peynir kremaydı galiba. Peynirli olan. Aynı problem onda da var. Yani evet işinize yarar, gideri olan bir cips ama yani bir noktada bayıyorsunuz. Paprika gibi baharattan baymıyorsunuz. Bunda da herhalde krema veya peynir mantığı bir noktada insanı bayıyor ki aynı şey birazdan Ruffles'ın da başına gelecek. Pringles'ın klasiği her zaman tutar, her zaman iş yapar. Tekrar tekrar yenilebilir. Zaten çok marka olmuş bir ürün. Bir sürü de çakması yapıldı aynı şekilde. Yani yabancı, Türkiye'de çok yok bunun çakması ama yabancı markalarda falan bir sürü çeşit çeşit çakması var bunun. Aynı konseptin ne kadar başarılı bir ürün oldu ortada. Pringles'ın soğanlısı feci kötü kokmasa, yani kötü derken gerçekten rahatsız edici bir kokusu olmasa tekrar tekrar yenilebilire gider ama koku da tad almanın bir parçasıdır. Koklamak da tad almanın bir parçasıdır. O yüzden bir noktadan sonra bayıyor. Tabii koklamak burnumuzdaki koku reseptörleri bir süre sonra aynı kokuyu almayı bırakıyorlar o ortama alıştıktan dolayı ama ilk başta da zaten koku çok iştah açıcı bir koku olarak gelmiyor. Güzel kokan bir yemeği yemek daha cezbedicidir. Zaten ilk olarak ona gidersiniz. Daha güzel kokan tercih edilir en başta. Sonra tat gelir. O yüzden öyle bir problem var. Ketçaplı Ruffles bizim aramızda bir meme'dir bu. Arkadaş arasında o paraları kastın gittin ketçaplı Ruffles almaya falan filan diye. Dalga geçmek için kullandığımız <laughs> tabirlerden biridir yani. Tatlı cips çok saçma geliyor bana yani. Yemem. Yani en azından Doritos'tan falan iyidir işte de. Ya tatlı cips abi. Tatlı cips ne ya? Tuzlu atıştırmalık kategorisinde niye tatlı bir şey var abi? Bu niye tatlı? Ya tamam hani ketçapta hafif bir yumuşak bir tatlı tat olur. Ama bu bildiğin tatlı abi. Ketçapla değil pekmezle yapılmış gibi duruyor ya. Saçma yani. Konsepte saçma. Ruffles, klasik Ruffles tırtıklı bu işte Cipso'yla rekabet etmesi gereken, yani bizim Türkiye'de Cipso'nun Ruffles'la rekabet etmesi gerekiyor dedi. Bence Cipso'nun dokusu daha iyi. Çıtırlığı daha iyi. Cipso'nun tuzu bir tık fazla ama Ruffles'tan. Ha Ruffles'ınki de az değil bu arada. O da çok tuzlu.
Onu da net söyleyeyim ya, o da çok tuzlu. O da bir problem. Ama gideri var. Sonuçta klasik cipslerden bir tanesi. Sade patates cipsi. Fazla tuzlu olmaması. Ya abi şunun tuz oranını azaltın ne olur. Bu nedir ya? Gerçi azaltmayanlarına yönelik bu şeyler belli hükümetler tarafından, bizimkiler yapıyor mu onu bilmiyorum ama bazı ülkelerin hükümetleri, yönetimleri bu hazır gıdalardaki tuz oranının azaltılmasına yönelik bazı yönetmelikler getiriyorlar. Biz de başladım bilmiyorum ama ne olur şundan tuz oranını azaltın ya. Bu nedir abi? Bir de ben bir tanesinin üzerine baktım. 100 gramında 6 gram tuz mudur falan yazıyor. Lan şimdi konsept olarak düşünüyorum. Yüzdesi olarak baktığımda %6 tuz, %6 herhangi bir şeyin %6'sı çok değilmiş gibi gözüküyor. Abi tuz için çok. Vallahi çok yani. 6 gram tuz nedir ya? Şu Fanchos'un 100 gramında yarım gram yokmuş bak, öyle diyeyim size. Öyle yazıyor. Yarım gram. Ki tuzu böyle ölçmeye çalışsanız baya baya 6 gramın ne olduğunu, ne kadar çok olduğunu görürsünüz. Bir tencere yemeğe o kadar atmıyoruzdur muhtemelen. Ruffles'ın soğanlısı benim hayatım boyunca yedikten sonra midemi bulandıran tek cips abi. Bir iki tane yedikten sonra olmuyor. Böyle 5-6 tane yiyin. Yani biraz sayıyı arttırmaya başladığınız zaman midem bulanıyor benim. Niye bilmiyorum. İçindeki bir etken maddeden olabilir, malzemeden olabilir, kremalı yapıdan olabilir bilmiyorum ama midemi bulandıran tek cips. Yemem diyemiyorum çünkü eskiden yedim. Ama tadını sevmiyorum'a göndereceğim. Aslında tadını değil, sonradan bıraktığı tadı sevmiyorum. Midemi bulandırıyor abi yani, garip bir durum. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Ama böyle bir etkisi var diyelim. Ve uzun süredir beklediğiniz, benim de uzun süredir yapmak istediğim cips tier listemizin <clears throat> sonuna gelelim. Bunların içerisinde sizin kendi listenizde kimler en tepeye gider? Ben Cheetos konusunda destekçi bulacağıma inanıyorum. Pringles, Tortilla biraz tek kalabilirim orada. Ama şundan eminim. Ya Fanchos'u yiyenler bence sevmişlerdir. Ondan biraz eminim. Ve Cheetos ve Doritos Turka konusu, Turka mı, Turko muydu neyse, Doritos Turko konusunda da destekçi bulacağıma da eminim. Destekleyenler <laughs> Doritos Turko ve Cheetos konusunda yorumlarda paylaşmayı unutmasınlar benimle. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.